Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni efsane bir Royale Türkiye videosuna hoş geldiniz. Dünyada anlık olarak 6555. sıradayız. Şimdi dünya sıralaması maçlarına giriyoruz. Bakalım videomuzun sonunda dünyada kaçıncı olacağız? Bu videomuzda hedefimiz 2100 kurdele olsun. Şu anda Türkiye'de 183. sıradayız. Videomuzun sonunda hem Türkiye'de hem dünyada kaçıncı olacağız? Hedefimiz 2100 kurdele. Ancak bu maçtan galibiyetiyle ayrılırsak ve 2100 kurdeleye çok çabuk ulaşırsak hedefimiz bu sefer 2150-2200 civarı olabilir arkadaşlar. Hep beraber bakalım videomuzun sonunda kurdelemiz kaç olacak. Şimdi rakibimiz muhafızlar oynuyor. Muhafızlar, domuzcuklar, kafes. Tek bir şey istiyorum bakın. Tek bir şey istiyorum. Altın şövalye olmasın. Altın şövalye olmazsa yenerim. Altın şövalye varsa kaybederim. Çünkü altın şövalye beni bayağı bir bozuyor. İnşallah altın şövalyesi yoktur. Uçan makine... Şuraya bir cellat bırakalım. Uçan makineyi böyle tutturması bayağı zor. Güzel kart aslında uçan makine. Ben kullanmasını sevmiyorum. Ama güzel bir kart. Evet, o biraz vursun. Yapacak bir şey yok. Uzun bir aradan sonra, evet, uzun bir aradan sonra yanımda çay var. Videoda çay içmeyeli bayağı bir olmuştu. Şu an video çekerken yanımda çay var. Şuraya biniciyi bırakalım. En son KYK yurdunda video çekerken çay vardı. Of, binicimiz çok kötü gitti ya. Biniciyi orada bedavadan verdik. Çok kötü başladık. Şimdi bayağı kötü yakalandık. Bu maç böyle olmamalıydı. Çok kötü yakalandık. Buradan çıkabilirsek güzeldir. Buradan bir çıkalım. Teşekkürler diyor. Bravo. Bravo. Yani ne diyeyim, bravo. Bir maçı kazandın diye böyle havalanıyorsun. Helal olsun, ne diyeyim. Dünyanın en iyi oyuncusu karşımızdaki. <laughs> Dünyanın en iyi oyuncusu. Helal olsun. Muhammed Like'dan bile daha iyisin dostum. Şimdi. Tamam. Sıkıntı yok ya. Tamam. Şuraya topu bırakalım. Bekleyelim biraz. Hala teşekkürler diyor. Anladık. Tamam, yeneceksin galiba. Öyle düşünüyorsun. Yenebilirsin de. Ama spam yapma. Emojileri kapatacağım bu gidişle. Altın Şövalye. Altın Şövalye benim her şeyimi bozuyor şu an. Eğer Altın Şövalye olmasaydı ben şu an bu maçı kazanmıştım. Tam bu pozisyonda kazanmıştım. Ama işte gördüğünüz gibi Altın Şövalye böyle her yere uçtuğu için bütün kartlarım bir anda çöpe gidiyor. Hiç hasar bile vuramadım. Dokunmayı bırakın, hasar vuramadım. Şuraya korumalar.
Teşekkürler. Hala emoji spamlıyor. Kapatalım emojileri. Maça kötü başladık. Yani adam akıllı bir atak bile yapamadık. Atağa çıksam altın şövalye beni mahvediyor. Keşke altın şövalye olmasaydı. Eğer altın şövalyesi olmasaydı bu maçı ben alırdım. Şu anda alabiliriz ama yakalamamız lazım. Yani bir yerde yakalamak lazım. Şuraya bir oklar bırakalım. Şuraya bir korumalar. Vur oduncu. Şimdi uçan makine vursun. Ben yine arkadan bir atağa çıkayım. Belki bu sefer ataktan bir şey çıkartabiliriz. Şuraya bir oduncuyu bırakalım. Belki bu atak tutar. Belli olmaz. Şuraya bir havai fişekçi. Şuraya muhafızlar. Ya şimdi altın şövalyenin özelliğini bir basacak. Benim bütün kartlarım gidecek. Şuna bakın ya. Oo. Ben de mi altın şövalyeyi geçsem acaba? Ben geçince ben de böyle çalışmıyor ama. Ben de böyle çalışmadı. Ben geçtim, kullandım birkaç defa. Bu kadar güzel çalışmadın altın şövalye. Vur cellat. Tamam, cellat bir tane vurdu. Bir şansımız olabilir mi ya? Hadi bir şansımız belki olabilir. Şuraya korumalarımızı bırakalım. Bir kart beni bu kadar mı bozar? Şimdi şuraya muhafızları bırakalım. Tamam. Bir de domuz binicisi. Altın şövalye uçsa bile binici gider. Şuraya fişekçiyi bırakalım. Hadi be. Of, fena gelecek. Öyle böyle değil. Şuraya cellatı bırakalım. Şuraya bir oduncu. Gitti maç. Geçen de 5 saniyeden 2000 canı çevirdik. Bu sefer çevirebilir miyiz? Bakalım böyle. Yok ya. Aşırı zor maç. Altın şövalye olmasa dediğim gibi yenerdim. Ama altın şövalye olduğu için maalesef ki yeniliyoruz. Yapacak bir şey yok. Oyun bu. Ben her zaman demişimdir. Oyunda kaybetmek de var, kazanmak da var. Canımız sağ olsun. Önümüzdeki maça daha iyi odaklanalım ve bu maçı yenelim. 2042 kurdele düşüyoruz. Ya kupa yükseldikçe kupa çıkması da zorlaşıyor. Nasıl desem size? Diyelim ki siz 1900 kurdeleye geldiniz. O 1900 kurdele ile 2000 arasında çok büyük fark var. Yani kolay gibi gözüküyor ama o 100 kupa bayağı bir zor. Ve 2900 ile 3000 arası çok daha ayrı bir level. Hele 3000'den sonra her 30 kupa, her 60 kupa bile o kadar çok zor kazanılıyor ki. Şuradan muhafızları bırakalım.
Bu sezon amacım rekor kırmak. Yani şu ana kadar benim rekorum neydi? 9600 civarıydı. Bu sezon 9600'ün üstüne çıkarsam benim için yeterli. Rekorumu tazelesem benim için yeterlidir. Şimdi topumuz orada iyi çalışıyor. Şuradan biniciyi bırakalım. Senin şimdi elinde balıkçı yok. Sen ne yapacaksın? Kuleyi verdin ki. Ya evrimli avcıyı çevirdi ya. Evrimli avcı olmasa maç direkt kopacaktı. Evrimli avcı onu biraz kurtardı. Ama yine iyi hasar verdik bu arada. Öyle azımsanacak bir hasar vermedik. Sağlam hasar verdik. Bundan sonra defansa bir tık daha ağırlık verelim. Önceliğimiz defans olsun. Daha sonra atak kısmına ilgileniriz. Keşiş. Keşiş beni zorluyor. Çünkü ben cellat kullandığım için benim atağımı kilitliyor. Bir de keşiş güçlü ya. Bence güçlü. Nerf alır mı acaba? Şuraya cellatımızı bırakalım. Keşişin özelliği şu an bitti. Tamam. Cellat balıkçıyı öldürdü. Öldürün. Tamam. Öldürün hadi. Tamam. Şimdi biniciyi bırakalım. Elimde balıkçısı yok. Tamam. Aa, balıkçıyı çıkardı orada. Vur binici. Bir tane daha vur. Tamam. Of, fişekçi sen de vur. Çok güzel. Harika harika. Şimdi atağı düşünmüyoruz. Sadece defans düşünüyoruz. Hadi bakalım bu maçı kazanalım. Şimdi muhafızlarımızı bölelim. Zaten 30 saniye kaldı. Saldı. Maçı saldı. Korumaları bırakalım. Şuradan da oduncuyu bırakalım. Biniciyi bırakalım. Ve şimdi rakibimize 3 tacımızı çekelim. Güzel maçtı. Güzel oynadık. Balıkçıyı iyi saydık. Yani elinde balıkçı olmadığı zamanlarda biniciyi bastık ve bu şekilde rakibi yakaladık. Güzel oldu. Eğlenceli bir maçtı. Ve bu maçımızdan galibiyet ile ayrılıyoruz. Bir galibiyet, bir mağlubiyet şu an videomuzun skoru. Şuradan bakalım, inşallah güzel bir eşleşme çekeriz. İnşallah 2100 oluruz. Bakalım hangi desteği oynuyor rakip. Buz golemi. Ya ben gene of. Bu 2 oldu. Ben ne zaman muhafızları çıkarsam 2'dir. 3 slasher'le karşılaşıyorum. 3 slasher oyuncularına karşı muhafızları elimde tutmam lazım. O yüzden fişekçiyi agresif kullanıp soldaki 3 slasher'ları öldürdüm direkt. Sağdan da hasar yersek yiyelim ama az yiyelim.
Solda agresif oynadım. Fişekçiyle o iki tanesini öldürdüm. Çünkü rakip de biliyor ki benim elimde muhafızlar olmadan ben çift saldırıları tutmakta zorlanırım. Rakip de bunu fark etti. Ama tabii ben hemen rakibin sahasında bunu durdurdum. 3 silahşöre, daha doğrusu 2 tane kalmış silahşöre fişekçi attım. Avcı ve barbar varili. Bu maç 2x ve 3x'te acayip zorlaşıyor. Arenanın her tarafında kartlar oluyor. Domuzcuklar mı? Hemen şuraya muhafızlarımızı bırakalım. Soldan atağa çıkmak istedim. Sağdan hasar yersek yiyelim. Solu savunduğumda bu sefer bizim sağdaki kartlarımız atağa çıkacak. Tamam. Oraya bir oduncu bırakalım. Oduncu of. Oduncu kule alır mısın be? Hadi be oduncu. Alırsın o kuleyi. Odaklan kuleye. Tamamdır. Güzel. Güzel hasar verdik ama 3 silahşörcüye karşı 1x'te yine kuleyi almalıydık. Şu anda bizim kuleyi almamız lazımdı. Çünkü rakip 2x ve 3x'e bize baskı kuracak. Bize kart spamlayacak. Bu yüzden ben ne var ne yok rakibe saldırıyorum şu an. Maçım saldı? Yok, salmamış. Rakip şu an 2x ve 3x'i bekliyor. Fişekçiden hasar bulmaya çalışalım. Bundan sonra oklara dönebiliriz ya. Evet, oklara dönebiliriz. Şimdi arkaya 3 silahşör bekliyorum. O yüzden okları şöyle atalım. Okları kaçırdım mı? Eyvah. Ama okları ne kadar güzel kullandım be. Bakın arkadaşlar, bu okları böyle çok kişi kullanamaz. Mükemmel oklar kullanımı. Hemen şuraya muhafızları bırakalım. Tamam, oduncunun öfkesi olacak şimdi. Muhafızlarımız öfkeli bir şekilde domuzcuklara vuracak. Hemen korumaları bırakalım. Okları kötü kullandık ama herhangi bir sıkıntı yok. 20 saniyede biz o kuleyi alırız gibime geliyor. Vur binici. Tamamdır. Sağdan geliyor. Hemen şuraya topu bırakalım. Bir kuleyi kaybedersek diğer kuleyi çok rahat bir şekilde kaybederiz. Bu yüzden kesinlikle kulemizin gitmemesi lazım. Oklar tamamdır. İşte budur. Okları nasıl o kadar kötü kullandık ben de bilmiyorum. Daha doğrusu çok iyi kullandık. Evet, okları çok güzel kullandık orada. Ve bu maçımızdan galibiyetle ayrılıyoruz. 30 kurdelemizi alıyoruz. Şimdi dünyada kaçıncıyız ve yerelde kaçıncıyız? Hep beraber görelim. 2101 kurdele bugünlük hedefimize ulaştık. Eğer 2100'e erkenden çıksaydık 2150'yi deneyebilirdik. Yavaş yavaş kupamızı yükseltelim. 5476. Evet, dünyada 5476. sıraya geliyoruz. Şimdi bakalım yerelde kaçıncıyız? Yerelde top kaça gelmişiz? Hep beraber bakalım. İlk 200'deyizdir. İlk 150 var mıyızdır acaba? Bakalım şöyle bir 150 var mıyız?
İnelim, inelim. Bakalım şu an Türkiye'de kaçıncıyız? Evet, Türkiye'de ise 151. sıradayız. Harikayız. Türkiye ilk 155 civarı artık adımız geçiyor. Türkiye'de ilk 155'iz. Türkiye'de şu an anlık olarak 151. sıradayız. Bugünlük videomuz bu kadardı. İnşallah keyif almışsınızdır. İnşallah eğlenmişsinizdir. Hepiniz hoşça kalın. Allah'a emanet olun.